İnsanın kendi nefsine bırakırsan bir sınırlama istemez. Çünkü hadis-i şerifte de ova dolusu altını gümüş olsa ikincisini de ister gibi.
İkincisini ister. Evet.
Şimdi buradaki insan realitesi.
Kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, değerli Erkam T V izleyicileri, yeni bir Kültürden İrfana programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Hepinizi hayırla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Allah'ın bereketi, ikramı, inamı hepimizin, hepinizin üzerine olsun inşallah. Kıymetli dostlar, Kültürden İrfana programında dimağımızdaki kavramlara kültür ve irfan gözüyle bakıyoruz. Kıymetli Abdurrahman Topbaş Beyefendi bu kelimeleri, bu kavramları bizler için kültür ve irfan gözünden yorumluyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükürler, iyisiniz inşallah.
Hamdolsun, Allah razı olsun.
Allah evet.
Abdurrahman Bey, ticaret bir üç programımızı aldı ama zaten dediğiniz gibi bir dipsiz kuyu gibi ticaret aslında.
Evet. Doğru.
Daha fazla programı da alabilir. Biz bu programı nihayetlendirmek yerine aslında konu bütünlüğünü sağlamak adına bu programda da ahiliğe değinmek istiyoruz.
Hı hı.
Bir önceki programda aslında ahile çok ufak bir giriş yapmıştık.
Hı hı.
Fakat ahilik öyle bir programda belki anlatılacak kadar küçük bir yapı değil, büyük bir yapı. Ee, günümüze kıyaslayacağımız belki bir nebze olsun kıyas getireceğimiz bir kavramı yok ahilin. Ama kendi döneminde, uygulandığı dönemde çok mükemmel bir teşkilatlanma olmuş. Bunun artıları var, güzellikler var. Bu güzelliklerden bahsedelim inşallah.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. O zaman şimdi şöyle başlayalım. Biraz daha böyle net ifadelerle bu konuya bir e, girizgah yapalım.
Hı.
Şimdi önce bir Anadolu topraklarını ihata eden, kapsayan, geçmişten bugüne en güçlü akım tasavvufi akımlardır. Ama günümüzde tasavvufla ilgili çok ciddi bir kafa karışıklığı var. Önce bunu çözmemiz lazım.
Hı hı.
Biz sadece bu programda değil, yani toplum bunu çözmesi lazım.
Evet, henüz tam anlaşılabilmiş de değil.
Evet, henüz tam anlaşılmış da değil.
Bazıları da yanlış anlaşılmış.
Bazen çok böyle övülüyor, göklere çıkartılıyor birileri tarafından veya bazı zamanlarda.
Bazı kesim. Hı hı.
Bazı zamanlarda yerin dibine sokuluyor, dövülüyor sürekli.
Hı hı.
Yani bunun bir arası olması lazım. Arası derken hakikat neyse o olması lazım.
Evet.
Çünkü artık iletişim çağındayken böyle kavramlar üzerinden, gerçeklikler, hakikatler üzerinden bir algı vesaire olmuyor.
Evet.
Tasavvuf, tasavvufi hayat da kesinlikle böyle gündemlerden bir tanesidir. Ben tasavvufun medrese, ilim ilişkisini kastetmiyorum.
Hı hı.
Hayata dokunan tarafı. Yani sokaktaki tasavvuf.
Evet.
Esas zaten herkesin ihtiyacı olan, bugün insanın da esasında içinde bulunduğu, kıvrandığı, çaresizlik içinde olduğu, çözemediği nokta burası.
Hı hı. Evet.
Yani hayatı ahlaklı, kaliteli, erdemli bir şekilde yaşamak ve nezih bir toplum oluşturmak Ve bu nezih toplumu dışarıya doğru açmak. Yani insanlığa bir örnek toplum haline getirmek.
Evet.
Mesele budur. Çünkü sosyolojik olarak baktığımızda toplumlar birbirlerini etkiliyorlar.
Evet.
Buna savaşlar dahil, göçler dahil, e, efendime söyleyeyim, tabii afetler dahil, ticari ilişkiler dahil toplumlar birbirlerini etkilemiştir. Buna düşman topluluklar dahil. Şimdi bu noktada bakarsak Anadolu'daki bizim varlığımızı ve hayat kalitemizi organizasyon tarafını dervişlere, sufilere bırakılmış. Derviş deyince ne demek istiyoruz? Böyle bir hırka bir lokma diyen veya o keşkülü fukara diye tabir edilen, çanağıyla gezen, sırtında da çıkınıyla gezen dervişler mi?
Hı.
Çünkü çok sınıf sınıf.
Evet. Ama günümüzde anlaşılan o dediğiniz.
Aynen öyle. Günümüzde derviş deyince böyle dünyayla olan ilişkisini bitirmiş Allah adamı gibi bir algı ve düşünce var.
Evet. Hı hı.
Allah adamı kısmı doğru.
Tamam.
Ama derviş deyince dünyadan ele tek çekmiş vesaire gibi bir algı, bu doğru değil.
Hı hı.
Peki bu nasıl oluşmuş? Tabii eskiden bu şekilde yaşayan işte bir hırka bir lokma veya uzun çileler tamamen toplumdan tecrit edilmiş şekilde bir zühd hayatı yaşayanlar da olmuş.
Evet.
Ancak benim gördüğüm kadarıyla maalesef tabii Osmanlı'nın son döneminde müesseselerin, kurumların genel olarak inişe geçtiği bir dönem. Zaten devlet de onun için yıkıldı.
Adam yokluğundan aslında. Sonra da
Yok yani şu adam yokluğu değil. Genel olarak baktığınızda e, devletin, yani sistemin her tarafı bir ıslaha muhtaç hale gelmiş.
hı hı.
Yani bu ıslahlar bir miktar ömrü uzatmış ama bir yere kadar gelmiş ki o da her canlı gibi doğmuş, büyümüş ve çöküşe geçmiş, ölmüştür.
Evet.
E, son dönemde böyle dervişlik deyince biraz tekkesine çekilen, hayata çok dokunmayan, kendi dünyasında yaşayan Allah adamı, işte derdi olan onlara gidip para veriyor veya onlara bir şeyler veriyor, onlardan dua istiyor gibi bir noktaya doğru gitmiş. Tabii bunun da fırsatçıları da çok olmuş. Savaşlara gitmemişler, bir sürü hikayeler var. Belki tekkelere karşı oluşan Osmanlı'nın son dönemi, Cumhuriyet'in başındaki yaşanan süreçlerde de bunun etkisi var. Ya bunların bir işe yaradığı yok toplumda. Evet, geçmişte çok önemli fonksiyonları vardı ama şu an yaşandı bitti. Kapatalım geçsin gitsin. Burası miskinler tekkesi gibi bir algı oluşmuş. Devletten maaş almaları. Onun tarihini bilmiyorum ama Osmanlı bir dönem sonra tekkelere, yani şeyh efendilere e, maaş bağlamaya başlamış.
Hı hı.
Muhtemelen sistemi kontrol etmek için böyle bir noktaya gitti. E, oradan böyle bir maaşlı memur gibi olmuş. Tabii onda ayrıca bütçeye oturttuğu bir yük olmuş.
Yani tabii Kurtuluş Savaşı'nda yararlılık sağlayanlar vesaire gibi pek çok hikayemiz hep yaşanan, işte bizim en çok bizim mahallemizde olan Üsküdar Özbekler'deki Nakşibend Tekkesi, Kurtuluş Savaşı'nın en önemli tekkelerinden biri.
Evet. Hı.
Bunun gibi pek çok hadise var. Şeyh Efendi var. İşte Libya'dan Şeyh Ahmet Sunusi Anadolu'daki e, Libya İtalyan kontrolüne geçince kendisi de İtalya'ya karşı Osmanlı safında mücadele ettiği için tasarı toplayıp Anadolu topraklarına geliyor ve milli mücadele çok ciddi katkı sağlıyor.
Evet.
Çünkü o dönem milletin kafası çok karışık. İşte İstanbul mu Ankara mı vesaire diye orada Ankara lehine ilim erbabına ve tekkelere de ciddi bir faaliyet yürütmüş. Peki bu tekkelerin hayattan kopuşuyla birlikte etkisi devam etmiş. Yani toplumdaki o ahlak anlayışı, nezaket, efendime söyleyeyim paylaşımcılık, ikili ilişkiler uzun yıllar devam etmiş.
Evet.
Çünkü çok köklü bir gelenek yani yüzlerce yıllık bir gelenek böyle bir anda toplumun davranışlarına, teamüllerinden çıkmıyor. E bugünkü gibi bir iletişim çağında da değiliz. Ancak son döneme geldiğimizde bu kapitalizm, menfaat merkezli bir hayat bizi daha fazla bir takım erdemlere ihtiyaç duyurdu. Çünkü bu süreçler hep erdemi bitirdi. Yani ben merkezli, kazanmak merkezli, hırslı bir ticari hayat, alışkanlıklar. Hem çalışanlar için hem patronlar için, yani iş sahipleri için erdemlerin yavaş yavaş yitirilmesine sebep oldu. Son yirmi otuz yılda da çok hızlı erimeye başladık. Bu gerçi küresel bir şey de biz tabii kendi toplumumuzdan e, sorumluyuz. İşte ahilik e, burada daha önceki şeyde söylediğimiz gibi tasavvufun o ahlak, e, kulluk, yaradanla olan güçlü ilişki hepsini bir araya getirip organize olmuş esnaf ve üretici, e, müstahsil derler eski tabir.
Hı.
Evet. E, onların bir araya geldiği bir teşkilat. İşte bunlara lonca diyorlar, gedik de diyorlar. Muhtemelen gedikli şey de buradan geliyor olabilir. Bazı soyadlar Anadolu'da biliyorsun gedikli soyadı vardır.
Olabilir. Evet, evet.
Esasında çok katmanlı bir yapı. Ee, idari ve askeri alanları da olan, yani bazı şehirleri savunmada, müdafaada da bu buradaki dervişler, sufiler yani ahiler bir varlık göstermişler.
Evet.
Ama o tarafları çok uzun yani belki onu tasavvuf tarihi hocaları daha iyi anlatırlar. Ama benim esas anlatmaya çalıştığım, paylaşmaya çalıştığım nokta kayıp bir hazinemizin ortaya çıkartılması. Buna belki kayıp aydınlanma da diyebilir. Böyle bir tabir de var. Hatta kitap da var bu konuyla ilgili. Bu hazinenin tekrar ortaya çıkartılması, Şimdi bu aralar sadece işte senenin belli günü var. Ahilik haftası diye kutlanıyor.
Evet, göstermelik de olsa, temsili de olsa kutlanıyor.
Sadece böyle bir hatırlatma gibi oluyor ama hatırlatma değil.
Evet. Hı hı.
Direkt uygulama geçmemiz lazım.
Evet.
Onun için de bu tasavvuf meselesinin yeniden ele alınması lazım. Kanuni düzenlemelerle birlikte ve yeniden ele alınmış, düzenlenmiş şekilde hayata e, uygulanması lazım.
Tasavvufun hayata yansımasıyla beraber aslında e, ticaretin de bir düzene gireceğini de söylüyorsunuz. Aslında insan düzene giriyor.
İnsan düzelecek.
İnsan düzelince hayat da düzeliyor, dünya da düzeliyor.
İnsan düzeldiğinde hayat hayatta düzeliyor.
Evet.
Çünkü ahiliğin en büyük özelliklerinden biri esasında bu başka tarikatlarda da var. Mahalle baskısı oluşturuyor. Kime karşı? Olumsuza karşı. Olumsuz insana, olumsuz davranışa karşı bir mahalle baskısı oluşturuyor. Ve bununla birlikte siz hani bugünkü halk tabirini söyleyeyim, yamuk yapamıyorsunuz.
Ticaretin ahlak sınırlarını belirlemiş oluyorlar.
Mesela bizde bir Anadolu tabiri vardır. Kuldan utanmaz, Allah'tan korkmaz. Veya Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz gibi bir tanımlama vardır.
Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Evet. Hı hı.
Demek ki yani tabii bu sözler böyle basitine çıkmış şeyler değil.
Caydırıcılığı var. Evet.
Şimdi insan bazen Allah'la olan ilişkisinde bir takım gerekçeler oluşturabiliyor. Allah affeder, ya Rabbi zorda kaldım. Ama hayat devam ettiği için kullarla ilişkisi devam ediyor.
Evet.
Çünkü Allah kavramı müteal, sonsuz ve göremediğimiz için böyle biraz bir iç muhasebe yapıyorsun.
Hı hı.
Ama insanlarla aynel yakin birebir bir ilişki var.
Evet.
Bu birebir ilişkide onlardan gelecek olumlu, olumsuz bütün tepkiler sizin hayatınızı düzenliyor ve etkili oluyor.
Zaten teşekkürde de öyle. İnsana teşekkür etmesini bilmeyen Allah'a da şükredemez deniyor ya. Ama o denetleme mekanizması insandan başlıyor.
Evet.
Önce.
Hani inni cealün filerde halife kavramı da çok önemli.
Evet.
Yani e, yeryüzünde Allah'ın halifesi.
Hı hı.
İnsan gerçekten çok önemli. Kendini önemserse, bir misyon biçerse esasında kıymetini ortaya çıkarmış oluyor.
Hı hı. Evet.
Ama uydum kalabalıklara, uydum topluma olursa da kendi kıymetini aşağı doğru salıp gidiyor. İşte esfeli safilin, diplerin dibi veya belhum edal diye de yani hayvandan aşağı veya alayı illiyin yani göklere çıkar.
Evet. Evet.
Yani yüceliği, kalitesi ile melekler kıskanır diye bir e, tabirler var ya.
Hı hı. Evet.
E, işte hangi insan, hangi kalite? Burada kafa yormuşlar, dertlenmişler, bir mücadele etmişler.
Evet.
E, biz öyle bir yapı kuralım ki
İnsanlar pozitif ticaret yapsınlar.
insanlar hem ticaret yapsınlar, yani hem bir meta ve nema olsun içerisinde,
Hı hı.
Hem de ahlak.
Hem de ahlakı ve Yaradan'la olan ilişkiyi.
Hı.
Yani insanlara karşı bir ahlak, Rabbül Alemine karşı da sorumluluklar.
Evet.
İşte bunların hepsinin tabii bu sistemin kurulmasında da daha önce söylediğimiz gibi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine pazarı, Medine'de kurduğu o düzen kaynak olarak da burası var.
Hı hı.
Tabii günün şartları, ticaretin büyümesiyle bu çok yapılandırılmış vaziyette.
Şimdi evet. Bir ticaret erbabı için cevaplanması zor olacak bir soru sormak istiyorum. Siz de ticaret erbabısınız.
Buyurun bakalım.
Şimdi bir insan neden böyle bir şey istesin? Benim gibi e, ticaretten anlamayan bir insan için gayet normal bir soru olur bu. <laughs> Yani şöyle düşünün. Günümüzde faydacı bir ticaret var. İstediğinizi satabiliyorsunuz, istediğiniz kadar satabiliyorsunuz. Kimsenin bir şey dediği yok. Bir malı istediğiniz gibi e, ayıpla da satabilirsiniz kimse görmediği müddetçe. Hatta insanlar görse bile artık yani yeter ki devlet görmesin, kurallar görmesin diye.
Hı, hı, hı.
Bir insan neden hem manevi olarak e, vicdan muhasebesine tabi tutulmak hem de olumlu bir şekilde e, pozitif ticaret yapmak istesin? Daha fazla kar etmesi gerekirken kendisini neden bir e, kurallar bütününe mahkum etsin?
İnsanın kendi nefsine bırakırsan zaten senin söylediğin gibi böyle bir sınırlama istemez. Çünkü hadis-i şerifte de bir altın daha koysan bir tane daha ister veya onu ova olan rivayetleri de var.
Doyumsuz. Evet. Hı.
İşte bir ova dolusu altını gümüş olsa ikincisini de ister gibi.
İkincisini ister. Evet.
Şimdi buradaki insan realitesi veya işte oyun, eğlence vesaire gibi tabirlerle insanın zaten böyle bir karakteri olduğunu Cenab-ı Hak bize hatırlatıyor, ortaya koyuyor.
Eğlence. Evet. Gözü doymaz. Evet.
Evet. Ancak işte burada sorumluluk sahipleri, veresetül enbiya diye bir kavram vardır.
Hı hı. Hı, çok çok güzel.
Tasavvufta çok kullanılır.
Evet.
Yani peygamber varisleri.
Hı.
Kimdir bu peygamber varisleri? İşte bizim efendi, baba, şeyh efendi, pir diye tabir edilen e, belli bir kıvama gelmiş ve o takva hayatını hedeflemiş, bir bu noktada bir kıvama gelmiş önderler.
Hı hı.
Ve cealna lil muttakine imama ayeti de öyle.
Hı hı.
Yani müttakilere imam, takva sahiplerinin önderi olmuş. İşte bu insanlar, bu güzel insanlar dertleniyorlar, bir form oluşturuyorlar, şekil oluşturuyorlar ve onun peşinden gidenler de birlikte tabii bu oluşuyor.
Hı hı. Evet.
Ve sonra dalga dalga iyilik büyüyor. Bugün nasıl dalga dalga olumsuzluk, kötülük artıyorsa, bunu herkes bunu kabul etmek zorunda.
Hı hı.
Bugün dalga dalga olumsuzluk artıyor bütün dünyada.
Evet, daha kolay ve daha çabuk artıyor bir de olumsuzluk.
Evet. Geçmişte de aynı şekilde olmuş. Çünkü hayatın kaliteli gitmesi lazım. Bu kalite içinde yani doğru ve yapılar oluşturmanız lazım.
Hı hı.
Zaten şehirleşme de böyledir. Medeniyet de böyledir.
Evet.
Geçen konuştuk medeniyet, ümran tabirlerini.
Hı hı. Evet.
Ee, ve bütün peygamberler Medine'lidir. Hepsi bir şekilde mesleğinin yanında bir ticarette yapmıştır zaten. Almışlardır, satmışlardır.
Peygamberliğinin yanında bir de meslekleri var.
Tabii peygamber yanında meslekler var.
Evet.
İşte çoban olan var.
Evet.
Yani ağıl, ahır işleri ve onun ticareti. İşte terzilik, tarım, efendime söyleyeyim.
Tarım, ondan sonra evet, lojistik, Hazreti Nuh mesela lojistik diye bir düşün, gemi inşa ediyor, inşa yapıyor mesela.
E, Şimdi böyle esasında çok yani peygamberler veya peygamberler tarihi, mesela Osman Efendi'nin Nebiler silsilesini onun için çok önemsiyorum.
Evet.
Her ne kadar bütün bölümlerini okuyamamış olsam da gerçekten insana bir ufuk veriyor. Yani medeniyetler tarihi açısından, çünkü sonuçta geçmişteki her şeyin biz devamıyız.
Hı hı. Evet.
Yani müsbetinde, menfinde, olumlu, olumsuzunda her şeyin devamı biziz. Ee, bu yapıyla ticaretle, üretimle çok fazla işi olmayan Türkmen topluluklar veya Müslüman topluluklar hem para kazanmak, bir şeyler üretmek, hem de o ahlak ve kaliteyi e, muhafaza etmek e, ve kontrol altında, nefsi kontrol altında almak.
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü şöyle bir örnek verelim.
Çok zor bir şey aslında.
Ama tek başına zor.
Hı.
Biz şimdi dört kişi bir yere gidiyoruz. Yola çıktık gidiyoruz.
Evet.
Biz bu yolculukta ayıp ve günah bir işi yapamayız.
Tabii.
Ben yapsam sen bana ya ne yapıyorsun dersin. Sen yapsan ben sana hop bir dakika derim.
Doğru.
İşte topluluk, yani iyilerin bir araya gelmesi onun için önemli.
Hı hı. Evet.
Şimdi buradaki ana maksat da bu iyileri bir araya getirmek, bu iyilerden bir yapı kurmak.
Hı hı. Veya kötülük yapacak birisi bile, diyelim ki iyiler çok fazla e, hakimse orada, kötülük yapacak birisi bile orada o kötülüğü yapmaya fırsat bulamaz veya cesaret bulamaz. Ahiliğin müeyyidesi bu galiba. Bir kötülük yaptığında veya bir yanlış yaptığında onun direkt olarak bir karşılığı var, bir müeyyidesi var.
Evet, yani bunu bir teamül gibi oluşturmuşlar.
Hı hı.
Zaten diyor ki sen ahi olabilmek için belli şartlara haiz olman lazım diyor.
Sertifika gibi bir şey de veriyor yani bir anlamda.
Evet, bu e, şet kuşanma diyorlar, peştemal diyorlar. İşte o bir e, şerbet, e, şurp diyorlar.
Hı hı. Hı.
Onun bir e, için bir merasimi de var.
Evet.
E, şey, evet, bir ahili kabul etme.
Kendi içinde. O zaman birçok tüccar aslında.
Esasında şöyle bir şey oluyor. Bu da bazı ticarethanelere gittiğinizde ticaret odası veya sanayi odasından alınan bir takım belgeler ve ödüller vardır.
Evet, evet, evet. Hı. Ödüller. Duvarlara asılır, görürsünüz.
Evet, işte vergi vesaire veya şu şeylere katıldı, programlara katıldı gibi.
Hı. Hı hı.
Burada da aynı şekilde.
E tabii o güzel bir şey sonuçta.
Evet, bu da bu da esasında bir e, yeterlilik gösteriyor.
Evet. Hem onu gösteriyor hem de müşteri, gelen müşteri duvarda günümüzde diyelim ki o e, o ticaret odasının levhasını gördüğünde şunu diyor. Bu ticaret odası bu dükkanı denetlemiş ve e, kendini temsil edecek yetkiyi vermiş.
Evet.
Ben de buna güvenebilirim diyor bir anlamda. Ahilikte de öyle galiba.
Esasında ahilikteki şeye baktığınızda yani klasik tasavvuftaki bütün tariklerin genel kuralları orada da var işte. Mesela önce fütüvvetten geliyor.
Hı hı.
Yani bir feta olacaksın, ahiliğe aday.
Evet.
Adam aday aday olmak için bir sürü şey yapıyor. İşte hangi parti ise o partiye bir, bir ilişki sağlıyor.
Her birinin bir kriteri var. Evet, tabii.
Ben şu eğitimleri aldım diyor. Şöyle oy alırım diyor bir şey. Burada da e, Fütüvvet Teşkilatı'ndaki feta, yani genç, yiğit de bir takım özellikleri barındırması, haiz olması gerekiyor.
Hı hı. Evet, o özelliklere haiz olması gerekiyor.
Oradan sonra abi ben veya işte üstadım, işte ona yiğit başı diyorlar, şey efendi diyorlar. Gidiyor, ben diyor bu kıvamdayım diyor, artık diyor beni teşkilata alın diyor. Kabul ediyorlar. Ondan sonra diyorlar ki burada da ticaretin yanında şu şu eğitimler olacak. İşte namazını bırakmayacaksın, e, helal, haram, ilim, belli bir ilim şartı koyuyorlar.
Hı hı. Çok güzel.
Yani bir şeyler öğreneceksin.
Hı hı.
Sadece işte çok iyi zeytinci.
Hı hı.
Zeytini topluyor, işte e, yağını sıkıyor veya efendim söyleyeyim salamurasını yapıyor, şu bu değil. Onun yanında bir takım e, ilmi e, çalışmalar, bir okuma yazma vesaire gibi bir takım e, şeyler e, olman lazım.
Hı hı. Hı hı.
Çok ilginç bugün için. Mesela devlet kapısından beklentide olmamak.
Çok ilginç o da.
Yani kendi elinin bileğinin hakkıyla, alnın teriyle kazanmak.
Hı hı.
Yani oradan gelecek bir e, dünyalıkla değil de kendi gayretinle bu işi e, yapacaksın diyor.
Evet. Bir kaynak, bir destek almıyorlar. E, Kendi kaynaklarını kendileri üretmiş oluyorlar.
Hı.
O da önemli. Şimdi aslında o sorunun cevabını bulmuş oldum bir nebze. Yani insanlar oraya girmek istiyorlar. Girmek çok zor çünkü. Girdiklerinde bir aidiyet hissediyorlar. Artı bir premium özellik kazanmış oluyorlar.
E, e çünkü e çünkü işte erdemli oluyorsun.
Erdemli oluyorlar. Evet. Ve o da güzel bir özellik olarak toplumda kabul görüyor.
Erdem erdemli oluyorsun tabii. Hı. İşte mesela açık olmaları gerekenler, gönlü açık olmak, kapısı açık olmak, eli açık olmak, sofrası açık olmak.
Evet. Evet. Bunlar açık olacak. Çok güzel.
Bunlar açık olacak. Kapı olacaklar da gözü kapalı olacak, dili kapalı olacak, şalvarı kapalı olacak. Esasında demin söylediğim gibi tarikatlara baktığınızda hemen hemen hepsinde bazen kelimeleri değiştirmişler, aynı şeyleri söylüyorlar.
Hı hı. Tabii.
Kimi o kurallarda böyle çok sıkı duruyor, kimisi de daha böyle hafif şey yapıyor, yaklaşıyor olaya ama genel itibariyle Anadolu'da değil sadece Yesevi ekolüne bakın, Orta Asya'daki işte Nakşi ekolüne bakın, Aşağı'nın Kadiri ekolüne bakın.
Evet.
Hepsinde benzer özellikler var.
Çünkü insan ortak nokta insan ya. İnsanın e, zaaf noktaları var, kazanç noktaları var. O insanı o zaaf noktalarını kurtarmanın da yolu hep aynı yerden geçiyor.
Evet.
Hatta daha ilginci tasavvuf için de değil, İslam dini için de değil. Mesela bazı e, Hindistan'da falan belki gittiniz, belki şahit olmuşsunuzdur. Orada işte keşişler var mesela. Yine aynı şeyleri yapıyorlar. İnsani özelliklerini kurtarmak için aç kendilerini aç bırakıyorlar, aç kalıyorlar, konuşmuyorlar, çok fazla dünyada dalmıyorlar ve bir mesafe kat etmiş oluyorlar.
Evet. İşte o nefsi terbiye.
Nefsi terbiye, evet.
Nefsi terbiye. Peki onların kesinlikle yapmaması gerekenler, ahilerin yapmaması gerekenler, İçki içmek, zina etmek, livat etmek, gammazlık, münafıklık, kibir, haset, kin, yalancı, sözünde durmamak, yani vaadine uymamak, hıyanet, namahreme bakma, ayıp arama, nekeslik, gıybette bulunma, Bühtan, hırsızlık gibi şeyler.
Ahilerin. Bir ahinin kesinlikle yapmaması gerekenler. Hmm. Hı hı. Hıyanet.
Şimdi işte bunu yaptım mı?
Özellikle. Aslında büyük günahların hiçbirisini bir kere şey yapmıyor, yapmıyorlar.
Evet, güzel.
Evet.
Yani şimdi bunu, şu kuralları efendime söyleyeyim, ne bunun adına ahilikte, ne tasavvufta, ne İslam'da, ne Müslüman de.
Hı hı. Evet, evet, evet.
E, insanca de, evrensel kuralda, insanca de.
Evrensel kurallar.
İşte esasında bizim topluma anlatmamız gereken bu. Ama tabii topluma anlatan kişi kim?
Çok önemli, o da önemli.
Yani burası önemli. Yani yani şimdi maalesef toplumda dejeneremiz, bozulmamız çok güçlü.
Yaşıyor mu işte az önce dedim.
Bu da tabii sözümüzün değerini yitiriyor.
Çünkü yaşamıyoruz. Yaşasak e, daha etkili olacak. Az önce dediniz ya hayata yansıyor diye. Tasavvufta da ahilikte de e, hayata yansıması çok önemli.
Hmm. Peki kimleri kabul etmiyorlar?
Ahiliye mi?
Ahil, ahiliye.
Evet. Kimler?
Kafirler, münafıklar, müneccimler, içki içenler,
Müneccim dediğimiz fal, fal bakanlar mı?
e, fal bakanlar, bu yıldızname bakanlar.
Yıldız ara. Hmm.
Yani böyle gelecekten haber verenler veya o tip şeylerde, kehanetlerde bulun, tahminlerde bulun, bulunanlar.
Haber vermeye çalışıyor. Bunlar ticareti yanıltır çünkü birçoğu.
Yanıltır tabii, bir e, umut tüccarlığı yapar vesaire, farklı yönlendirebilir.
Münafıklık, yalancılık. Hı hı. Evet.
Dellaklar, pişekarlar, kasaplar, cerrahlar, ameldarlar, seyyat yani avcılar, e, mühtekirler, e, kem göz, ayıp arayanlar, cimriler, iftiracılar gibi böyle şeyler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da aynı şekilde. Yani şimdi bu da tabii ya bugün Johannesburg'a gidin.
Yani kimlerin giremeyeceğini de bir kurala bağlamışlar.
Bak bizden uzak coğrafya. Johannesburg'a gidin, Delhi'ye gidin.
Evet.
Buenos Aires'e gidin. Bir de Sydney diyelim. Sydney'e gidin. Yoldan geçen birini çevirin. Bir tane akademisyen çevirin. Bir tane güvenlik kuvvetlerinden, güvenlik gücünden, polisten birini çevirin. Deyin ki ben böyle bir şey yapıyorum. Ne dersin diyor. Aha ne kadar güzeldir.
Evet.
İşte esasında bizim gücümüz bu. Yani bizim kalitemiz bu. Ama biz bunu maalesef demin konuşmamın başında söylediğim gibi tasavvufla olan bu ilişkiyi karmakarışık bir hale getirmişiz. Bunu bir çözmemiz lazım.
Aslında çok basit bir hale getirmişiz. Tasavvufu kullanmamışız. Kullanma bitsin, kenara koy. Haya Evet evet bitti.
Kenarda koy, sadece böyle tabelada görünsün.
Evet.
Bak bunlar güzel şeyler, bu güzellikler varmış e, diye e, topluma söylemişiz.
Evet. Evet. Çok doğru. Evet. Bu kadar.
O kadar.
Evet. Halbuki hayatın direkt içinde olması gereken bir olgu. Çünkü günümüzde en çok şikayet edilen konular bunlar değil mi? Yani insanlara yalan söylüyorlar, aldatıyorlar, ticarette birçok şey oluyor. Gözü doymazlık var. İnsanın gözünü e, bir dağ dolusu altın olsa bir dağ daha ister diyor. Onun gözünü ancak bir, ta, bir, bir karış toprak işte olur diyor.
Şimdi herkes bundan şikayet ediyor ama çözelim deyince ortada kimse yok.
Evet. Ama evet.
Mesela demin dikkat ettinizse kimler giremez derken kafirler var.
Evet. O da enteresan. Münafıklar hadi e, ikili davrandıkları için ama.
Kafirler, evet, kafir, münafık şöyle.
Hı.
Tabi burada ahiliye, yani zaten bir tekkeye intisap için Müslüman olmak lazım ama burada ticari bir taraf olması hasebiyle belki kabul edilir diye bakılabilir ama kabul etmemişler.
Evet. Hı hı.
Niye? Çünkü zaten Anadolu topraklarında Rumlar, Ermeniler bu işleri çok iyi yapıyorlar.
Hı hı. Doğru.
Müslümanlar bu işlere girsinler diye özellikle onları almıyorlar.
Hı hı.
Yani bir pozitif ayrımcılık yapıyorlar.
Enteresan. Hı hı.
Ki oralar gelişsin. Yani o insanlar girsin, o insanlar yürütsün diye. Tabi burada mesela yiğitbaşı var, farklı bir görev var.
Evet.
Şeyh var, onda farklı bir görev var İçerisinde.
Bu arada kendisi de bir ticaret erbabı. O şeyh de bir ticaret erbabı. Hani şu tezat var.
Abi hayatın içinden demin söyledik ya, şimdi hayatın şimdi hayatın içinde değil.
Evet, şu tezat var ama. Evet.
Şimdi o, hoca, hoca efendi vaaz ediyor.
Günümüzde günümüzde o tezat var işte. Sanki o, evet.
Kendisi hiç bunları yaşamamış.
Hiç ticaret yapmamış.
Hiç ticaret yapmamış, hiç kazanmamış, kaybetmemiş.
Evet. Hmm.
Borcunu ödeyememenin utancını yaşamamış. Veya böyle çok para kazanmanın hazzını yaşamamış.
Hı hı.
Yani iflas etmenin riskini yaşamamış. Buradan İslam'da ticaret diyoruz.
Evet.
Çıkmaz. Çıkmaz yani.
Evet.
İlmi olarak çıkar, bilimsel olarak çıkar da <laughs> sosyolojik olarak çıkmaz. Yani hayata yansımaz.
Evet.
İşte onun için hayata bugün yansıtmamız lazım. Belki burada şöyle bir şey var. Çok fazla ilahiyat mezunumuz var.
Evet. İyi bir şey değil mi?
Ben bunu iyi bakıyorum şu manada.
Hı hı.
Bu arkadaşlara zaten ilahiyat alanında böyle bir istihdam mümkün değil. E ne olacaklar?
Evet.
Buna hayata katılacaklar. Hayata katıldıklarında ki katılıyorlar da ticaret yapacaklar, bir yerde işçi olarak çalışacaklar, memur olacaklar vesaire.
Hı hı.
Sonra patron olacaklar inşallah.
Hı hı.
İşte o zaman öğrendiklerini tatbik edip etmemek gibi bir mesuliyetleri olacak.
Hı hı.
Tatbik ettiklerinde gerçek hocalık, vaizlik, ilahiyatçılık misyonu tamamlamış, yerine getirmiş olacaklar. Ama bunları yapmadıklarında o zaman da kapıldım rüzgar olmuş olacak.
Yani asıl güç bilmek değil, asıl güç tatbik etmekte.
Uydum, uydum kalabalığı olacak. Tabii.
Evet.
Çünkü e, bilgiyle, yani teori pratik veya eski tabirle nazariye ile icraat e, birlikte olması lazım.
İcraat.
Hele bugün yani artık dijital dünyanın, sosyal medyanın, kitapların ulaşımının, erişiminin bu kadar kolaylaştığı ve bilginin insansız öğrenebildiği, ben gerçi yüz yüzeyi, göz gözeye tercih ederim.
Evet.
Doğrusu o olduğu fikrindeyim. Ancak böyle bir yerde sizin bilginizin çok önemi yok. Yani icraatınıza bakıyor millet. Onun için inşallah burada tabii devlete iş düşüyor. Bu konuyu düzenlemesi noktasında.
Evet.
Sivil topluma iş düşüyor. Ticaret kuruluşlarına, birliklere iş düşüyor. Ve tabii fert fert bu işte biraz dertlenenlere iş düşüyor.
İş düşüyor.
Yani dört grup yukarıdan aşağı veya aşağıdan yukarı doğru nasıl bakarsan bu konulara dertlendi. Ya biz bu işe bir çare bulalım dediklerinde ahilik diye bir zenginliğimiz var. Al bunu, güncelle, uygula, herkes rahat etsin.
Yani maddi olarak e, iflas etmemenin yolunu bulmuş bir insan manevi olarak da iflas etmez.
Evet.
Dolayısıyla onu hayata geçirmenin de yolunu bulmuşlar. Biz bunu unutmuşuz. Biz bunu köşeye koymuşuz. Bu ahilik teşkilatının tekrar gündeme alınması, yeniden irdelenmesi lazım.
Yani haram haram lokma kavramı hala toplumda çok geçerli.
Yani kavramsal olarak haram lokma meselesi, haram kazanç meselesi hala toplumda bazı şeylere engel bir kavramsallığı duruyor.
Evet.
Ama uygulamaya geldiğimizde maalesef artık haram lokma meselesi normalleşmeye başladı.
Evet. Evet.
Belki ben haram lokma yedim, ne var bunda kardeşim diyebilen yok ama çok şükür ki henüz o kadar değil.
Evet. Henüz o kadar değil. Evet.
Ama yarın bir gün tedbir almazsanız o noktaya da gelirsiniz.
Çok önemli.
Bu arada Edebali Hazretleri'nde bir ahi şeyhi oldu.
Tabii Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda Osman Bey'e, Ertuğrul Gazi'ye rehberlik etmiş bir insan.
Evet.
O da Ahi Teşkilatı'ndan.
Yani toplumun her kesiminde kaliteli adam çıkartabiliyorsun.
Evet.
Devlet işlerine de, devleti yönetecek insanlara rehberlik etmede de tasavvufun çok olumlu bir etkisi olduğunu, sadece bu Osmanlı'ya ait değil, Anadolu beylikleri ki içinde yüz elli yıllıklar da var.
Hı hı. Evet.
Yani devlet esasında kendi çapında onlarda.
Tabii tabii tabii.
Selçuklu. Yani üç devlet yapısında da biz bu tasavvufun topluma kaliteyi arttırma yansımasını, olumlu tarafını yaşadık. İnşallah bundan sonra da yaşarız.
Umarız günümüzde de yaşarız. Eyvallah. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun, var olun. Ağzınıza sağlık.
Eyvallah, eyvallah.
Kıymetli Erkam Radyo dinleyicileri, değerli Erkam T V izleyicileri, bir Kültürden İrfana programının da sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşçakalınız.